Hastanede başıma neler geldi size hepsini anlatacağım. Hem de bugün biraz Gladbeck'i dolaşacağız. Gladbeck neresidir? Nasıl bir yerdir? Hastanede başıma ırkçılık mı gelmedi? Neler gelmedi? Hepsini size birazdan anlatacağım.
Made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotions.
Evet arkadaşlar, bugün Gladbeck'teyiz. Gladbeck bizim de yaşadığımız Ruhrgebiet'te olan, yani Almanya'nın Ruhr bölgesinde olan küçük bir şehir. Etrafında Bottrop var. Daha çok bilinen Duisburg var, Essen var, Bochum, Dortmund, Düsseldorf gibi şehirlerin olduğu. Yaklaşık 75.500 en son sayımda öyle çıkmış nüfusu, kişilik küçük bir şehir. Aslında Türkiye'de biliyorsunuz böyle yerlere çok şehir demiyoruz. Ama burada böyle küçük küçük bir sürü şehirler var. 36-37 kilometre kare genişliğinde bir yer aslında. Her yer yakın. Bakın şurası mesela işte Ausländerbehörde, aynı zamanda Rathaus, aynı zamanda Familienbüro. Hepsi böyle dip dibe gördüğünüz gibi. Biraz ileride şu tarafta şehir merkezi var. Yani çarşısı var. Burası meydanı. Şu anda merkezindeyiz. Tabii ki böyle buranın da kendine göre semtleri var ama genelde çok küçük, her şeye ulaşımın kolay olduğu bir şey. Şu başıma neler geldi dediğim hastane de hemen arka sokakta, zaten birazdan oraya doğru da gideriz. Burada böyle çok güzel, ihtişamlı bir Rathaus, yani belediye binası var Gladbeck'in. Uzun zamandır Gladbeck SPD'de, 2004'ten beri SPD yönetiminde. Ondan önce bir ara CDU gelmiş ama çok uzun süredir 2004'ten beri SPD yönetiminde olan, şu anda Bettina Weist isimli bir belediye başkanı olan bir küçük şehir, sevimli bir şehir, her yere ulaşımı kolay. Düsseldorf'ta çalışıp burada yaşayan insanlar var. Duisburg Essen'de çalışıp burada yaşayan insanlar var. Gladbeck aslında küçük bir Zonguldak aynı zamanda. Zonguldak, Çaycuma, burada Çaycumalı, Zonguldaklı herkese rastlayabilirsiniz. Herhalde Zonguldak'taki Zonguldaklı'dan çok Gladbeck ve çevresinde Zonguldaklı'ya, hatta Çaycumalı daha da böyle spesifik ailelere, kişilere rastlayabilirsiniz. Zamanında kömür madeni olduğu için burada kömür madeninde çalışmak üzere gelmiş aileler. Ondan sonra tabii hep aynı yerde toplandığı için burası da genelde böyle Zonguldaklıların olduğu bir yer diyebilirim. Bir de İzmir. İzmirliler var bir de. Evet, Gladbeck böyle bir yer. Hatta şurada size onu da göstereyim. Şu tarafta hemen böyle meydan diye bir Türk restoranı var. Çok güzel. Her şeyi çok çok lezzetli. Baya böyle paça çorbasından tutun, işte kuzu şişlere vesairelere nefis bir yer. Orayı da yani bu çevrede olanlara şiddetle tavsiye ederim. Hemen şurada meydan zaten. Bu tarafta da hemen şöyle baktığınızda çarşıya giriyor.
Alışveriş yerleri var vesaireleri var. Şehrin bu tarafında ise çok büyük bir park var. Hatta Schloss Wittringen diye bir etrafında su olan bir saray var. Yani böyle yeşilliklerin, doğanın içinde küçük bir şehir Gladbeck. Şimdi hastane kısmına geçelim. Gladbeck'i tanıttık biraz. Gladbeck neresi? Çünkü böyle merhaba Berlin'deyiz desek tamam o zaman anlatmaya vesaireye gerek yok. Ama şimdi Gladbeck deyince birazcık size Gladbeck'i anlatmak istedim. Şimdi burada ilk defa hastaneye gittim. Doktora gidip gelmiştik tabii yıllardır ama hastaneye gittiğim, hatta acile gittiğim ilk deneyimimdi. Benim de ilk defa, yani Türkiye'den farklı olarak ilk defa yaşadığım şeyler oldu. Birazcık size onları anlatmak istedim açıkçası. Enteresan bir deneyim oldu aslında. Şimdi işte biraz böyle şikayetler, ağrı, sızı, ateş vesaire olunca biz böyle bir enfeksiyondan şüphelendik. İşte acile gitmeye karar verdik. Şikayetlerimiz olunca, yani benim şikayetlerim olunca kendi kendimize ilaç kullanmayalım. Burada zaten hastane yakın, her şey yakın olduğu gibi birbirine. Acile gideyim dedim. Acile de refakatçi vesaire almadıkları için Ayça beni bıraktı. Ben de indim. Tek başıma işte acile geldim diyeceğim. Tabii ben ne bekliyorum? Böyle birazcık kalabalık olacak, yoğun olacak, işte sıra bekleyeceğim falan bekliyorum. Çünkü Almanya'daki büyük şehirlerde çok yoğun, acil de çok yoğun. Artık sağlık sistemi işte çok kötü, çöktü vesaire, çok beklersin dediler bana. O yüzden ben de böyle birazcık çekinerek gittim. Bu arada bütün bu anlattıklarım, anlatacaklarım daha doğrusu bana, ya benim bu yaşadığım hikaye özel. Eminim Almanya'nın birçok yerinde farklı farklı hikayeler vardır tabii ki. Ama burada Gladbeck'te benim yaşadığım deneyim tam olarak böyleydi. Yani ilk başta şuna şaşırdım. Birazdan hatta hastaneye doğru gidelim. Burası çarşı. Bu taraftan da böyle hastaneye doğru gidiyoruz. O sizden önünden geçerken anlatayım size. Gittik. Yani ben gittim. Hiç kimse yok. Bir zil var sadece. Zile bastım. Birisi konuştu. Buyurun neyiniz var dedi. Önce ona dedim. Hani acil bir şikayetim var, ağrım var falan. 100 metre ileride acil girişi var. Aa dedim, demek ki yanlış yerdeyim falan. Ben siz oraya gidin, tekrar zile basın dedi. Ben size kapıyı açacağım dedi. Enteresanlıklar böyle başladı. Oraya gittim, zile bastım. Az önce konuşmuştuk dedim. Aa evet tamam dedi. Kapıyı açtı. İçeride dedi dümdüz gidin, sağa dönün, sola dönün falan filan. Orada göreceksiniz dedi. Söylediklerini unuttum tabii ki. Ben sadece Notfall kısmını, acil kısmını, okları takip ederek hiç kimse yok hastanenin içinde. Buldum. Gider gitmez merhaba işte ben ağrım var acile geldim dedim. Elime bir şey tutuşturdular. Yani hemen hemen normalde tansiyon ölçülür ya Türkiye'de. Neden öyle yaptılar bilmiyorum. Hani ben belki enfeksiyondan şüpheleniyorum dediğim için hemen kan alma ve idrar tahlili. Daha hiçbir şey yapmadan. Sonra sigorta kartını verdim falan. İşte bekleme odası çok kalabalık değil. Ama böyle çok mesela işte yeşil alanlar, sarı alanlar, kırmızı alanlar yok.
Bir hemşire geldi seslenerek, yani böyle her gün al, işte her bilmem ne diye seslenerek, çok böyle eski ilkel yöntemler aslında böyle görüyorum böyle. Biraz şaşırıyor insan tabii bunları ama Almanya'nın bu posta mevzusu gibi birazcık böyle ilkel durumları da var. Her neyse bekledim. Çok fazla beklemedim ama birazcık bekledim. Her şey normaldi. Tamam dediler, biz size baktık ettik. Birkaç muayene daha yaptılar. Yatmanız gerekiyor hastaneye. Neyse o benim şaşkınlığım, ya nasıl olacak, nasıl yatacağım vesaire. İşte tamam işte böyle işte antibiyotik vereceğiz. Yoğun bir tedavi yapmamız gerekiyor. Okey dedik. Esas hikaye bundan sonra başlıyor tabii ki. İşlemler yapıldı. Test, 3 tane test yapıldı. İşte PCR'lar, onlar, bunlar vesaire. Beni odaya çıkarttılar. 3 kişilik bir oda. Bütün hastane tertemiz. Herkes güler yüzlü. Bomba patladı gibi bir ses çıktı. Bütün hastane tertemiz. Herkes güler yüzlü. Ama benim düştüğüm oda, yani 3 kişilik odada kalıyoruz. Bana öyle bir yer düştü. İşte burada bir devlet sigortam var. Yani normal sigortam var. Buradaki AOK. Ekstra bir özel sigortanız varsa daha tek kişilik odalarda falan da kalabiliyorsunuz. Neyse bu 3 kişilik odada 2 tane yaşlı Alman var. Ben tabii hiç konuşmadan girdim odaya. Ağrım var, sızım var, kolumda şeyler takılı falan. Bir de koluma damar yolu açtılar. Açılan damar yolu, hastaneye doğru devam edelim bu arada. İnanılmaz acıtıyor falan. Onu hemşireye söylüyorum, bunu çıkartabilir misiniz, değiştirebilir miyim? Yani bu sıra dışı bir ağrı. Yani bütün koluma böyle yayılan bir ağrı. Hayır diyor. Biz diyor damar yolu açmıyoruz. Ancak doktor açar. Onu çıkartırsak işte sabah ilaç alamazsınız, doktor bulamayız falan. Olay oldu. Yani bu mesela enteresan bir şey. Türkiye'de biliyorsunuz hemşireler damar yolu açıyor. Almanya'da sadece doktorlar açabiliyor. O yüzden damar yolu açmak böyle olaylı bir şey. Ben de onu çıkarttırmak isteyince olmaz dediler, çıkartmadılar. O esnada müthiş bir şey oldu. Beni oradaki hemşirelerden bir tanesi tanıdı, Türk hemşirelerden. Ve yanıma geldi. Aa merhaba Yiğit Bey dedi, ben de şaşırdım zaten. Onunla sohbet ettik, selamlaştık. Ona derdimi anlattım hemen, sağ olsun. O dedi çıkartalım, sabah bir doktor takar dedi. Onu öyle halletmiş olduk böylece. Neyse, korkunç bir gece geçirdim. O da çok sesliydi, gürültülüydü falan filan. Esas videonun başında da dedim ya, ırkçılık. Çok nadir karşılaştığımız bir şey. Ben hiç konuşmadım. Yani benim hangi milletten olduğumla ilgili hasta odasındaki diğer iki kişinin, iki yaşlı Alman hiçbir fikri yok. Türk hemşire, Türk çalışan çok hastanelerde. Doktorlar yabancı, hemşireler yabancı, yani yabancı çalışan çok fazla. Bu arada Türk hemşireler girip çıkıyor odaya. İki tane Alman sürekli şunu konuşuyorlar. Hemşireler, yani herkes güler yüzlü hastanede bu arada. Müthiş bir güler yüzlü şeyler, böyle yardımcı oluyorlar. Bu arada hastaneyi de göstereyim. Hemen şurada. Bakın sağ taraftaki bina. Yani böyle hastane <laughs> falan değil. Aslında büyük arkaya doğru ama büyük, çok olaylı bir yer değil yani. Böyle sakin. Sokak arasında bir yer yani. Neyse dediler ki ya bu Türk hemşireler de hiçbir şeyden anlamıyor.
Ben bunu duydum, acaba mı dedim. Sonra tekrar hemşire bir şey söylüyor falan. Böyle kızcağız da nasıl ilgileniyor? Çok her şeyi yapıyor. İşte Türk hemşireler şöyle, Ausländerler böyle falan filan. Acaba doğru mu duyuyorum dedim. Sonra baktım ki evet, böyle sürekli Türk hemşireler özelinde olmak üzere genel bir Ausländer, yani yabancı nefreti içerisinde bu yaşlı amcalarımız. Ben sesimi çıkartmadım tabii ki ama çok rahatsız oldum ya buna maruz kalmaktan. Çünkü bir yandan da kendi derdimle uğraşıyorum yani, ağrısız vesaire. Tepki de vermek istiyorum. Nasıl yaparım, nasıl yaparım falan. Hani çok böyle onlar da hasta bir taraftan. Hani hastalıkları, yaşlılıkları var falan. Kendimce şöyle bir şey yaptım onlara yani. Bir Alman hemşire geldi. Bir şey söyledim, tam anlamadı. Bir daha söyledim. Sonradan anladı. Ondan sonra bu arada şöyle önünden de geçelim hastanenin. Şöyle ben şu tarafa geçeyim. 5 gece kaldım. 5 gece. Gel sen ne çektiğimi bir de bana sor. Alman hemşire geldi bir daha. O da tam anlamadı. Ben de dedim ki ya dedim bu Alman hemşireler, bu arada hemşireler yoktu yani ben bunu söylediğimde tabii ki. Dedim ki ya sadece tabii ki o kişilere bir tepki olarak söyledim bunu. Bu Alman hemşireler de hiçbir şey anlamıyor dedim ya. Kaç kere söylüyorum dedim yani siz de şahitsiniz dedim. Gayet net söylüyorum, anlamıyor falan dedim. Ben böyle hem Almanca konuştuğumu duyunca hem de böyle neden böyle bir tepki verdiğimi az çok duyunca tabii ki <laughs> onlar da böyle bir şey oldular, duruldular açıkçası. Ne oldu ondan sonra? Aa genç adam işte sen hasta mısın? Ne oldu sana bu yaşta diye böyle oldu falan filan, böyle sohbet etmeye başladık. Bir anda şey oldu tabii yani ortalık sakinledi ama intikamımızı aldım. Onu anlatıyorum yani size. Ben de dedim bu Alman hemşireler herhalde çok yoğun oldukları için dedim. Artık kafaları dedim doldu herhalde dedim bu Alman hemşirelerin. İyi ki dedim Ausländer hemşireler geldi de yabancı hemşireler biraz yüklerini hafiflettiler dedim. Kendi kendime konuşuyorum böyle. Böyle güzel bir şey oldu. İçime su serpildi. Sizinle de onu paylaşayım dedim. O işi öyle hallettik. Ama sabah dedim ki yine de ben bu odada kalmak istemiyorum. Çünkü rahatsız oldum. Odayı değiştirmek istiyorum dedim. Sağ olsun burada yine beni başka tanıyan iki hemşire arkadaş daha çıktı. Mucizeler, üst üste güzel tesadüfler. Onların da desteğiyle, doktorun da desteğiyle hemen başka bir odaya geçtim. 4 gece başka bir yerde kaldım. Orada bir Türk amcayla beraber kaldım. Diğer üçüncü kişi gidip geldi sürekli. Yani hep Alman birileri gidip geldi. Ya ilk problem yaşamadık ondan sonra. Değişik olan bir şey şuydu. İlk başta ne yersiniz 3 gün boyunca diye bir sordular. Dediler ki ne yersiniz? İşte akşama ne yersiniz? Seçeneklerimiz bunlar. Öğlen ne yersiniz? Seçeneklerimiz bunlar vesaire. Dedim herhalde müthiş yani yemekler falan. Öyle değildi açıkçası. Yani sordular. Sordukları şeyleri getirdiler. Alternatifler vardı. Karşılaştırma yaparsak evet güzel. Temizlik ve güler yüz hiç problem değildi. Hiç problem olmadı. Doktorun sürekli gelip bilgi vermesi hiç problem olmadı. Ama Genel olarak yemekler tabii ki hastane yemekleriydi. Şurada çok oturmuştum ben böyle biraz hava almak için. Tam aynısı olsun, biraz da size şurada anlatayım böyle. Neyse, bu da değişikti. Hatta paylaştım biliyorsunuz. Dedim ki ya hastanede böyle soruyorlar, ediyorlar falan. Ne kadar değişik böyle. Güzel olacak herhalde yemekler. Değildi. Hastane ne de olsa kimse düşmesin hastaneye. Kendinize dikkat edin. Önce sağlık tabii ki. Değişik bir deneyimdi. Oldukça birçok şey enteresandı. Yani bu kadar temiz olması, bu kadar ilgi alakanın olması çok güzeldi. Sakin, boş, biraz da yani şey gibi, nasıl anlatabilirim bunu size? Böyle bir özel hastane, Türkiye'deki işte ne bileyim bir Acıbademler falan seviyesinde bir şey değil buradaki devlet hastaneleri ama eski askeri hastaneler vardı ya, ya da bir askeri şey, yani standart, temiz, her şey var, lüks hiçbir şey yok. Öyle bir ortam vardı. Şehrin içindesin, dışarı çıkıyorsun, hava alıyorsun, görmüşsünüzdür zaten hikayelerde. Doktor geliyor, ilgileniyor, bilgi veriyor. Yani doktorun peşinden bilgi almak için koşmuyorsunuz falan. Çok yeterli. Aslında çok yeterli. Sadece hastane genel olarak kötü bir şey. O yüzden hastaneye kimse düşmemeli. Sonra çıkış konuşması diye bir şey var. Abschlussgespräch deniyormuş. Ya ben de o kelimeyi ilk defa burada duydum. Dediler ki çıkışta böyle bir şey yapacaksınız. Yani doktorla, şef doktorla, Chefarzt'la çıkmadan önce konuşacaksınız. O size en son söyleyeceğini söyleyecek. Ondan sonra çıkacaksınız. Bu da süper bir şey bence. Çünkü hani doktordan bilgi almak, gitmek, koşmak, gelmek özellikle devlet hastanelerinde çok zor olduğu için çıkmadan önce sana bu tedaviyi yaptık, olanlara bunlar, gittikten sonra bunları yap, geçmiş olsun diye sizi gönderiyorlar. Sonra günlük 10 euroluk bir Rechnung, hesap eve geliyor. Kaç gün kaldıysanız, bir aydan fazla kalırsanız artık gelmiyor. Ama işte ben 5 gün kaldım, 50 euroluk bir hesap bekliyoruz. Eve bir kağıt gelecek, onu ödeyeceğiz. O kağıt eve gelecek yani. Burada böyle <laughs> dijital bir şey yok. Postayla yapacağız. Bir taraftan şöyle dönelim. Nerede olduğumuzu da anlamış olacaksınız. Şehrin tam ortasındayız. Az önce başladığımız yerdeyiz aslında. Hemen şehrin merkezinin bir sokak yanı. Neyse, hastaneden çıkarken doktor ilaç yazamıyor size. Yani ilaç veriyor, bunları kullanman gerek diyor. Ama doktor size ilaç yazamıyor. Çok enteresan bir şekilde. Diyor ki hemen ev doktorunuza gitmeniz lazım. Ya da işte derdiniz neyse, kardiyoloji ise kardiyolojiye, üroloji ise ürolojiye gitmeniz lazım. Bir doktorunuz varsa, yoksa da bulmanız lazım diyor. Randevu almak Almanya'da çok zor. İlaç hemen kullanmanız gerekiyor. Ev doktoru açık mı kapalı mı? Yani bu mesela çok saçma bir şeydi. İlaç yazamıyor size. Sizin gidip o hemen kullanmanız gereken ilaçlarınızı yazdırmanız gerekiyor ve yazdıracak birini bulmanız gerekiyor. İlkellikler çok var. Sağlık sistemi bize büyüklerimizin, buraya böyle çok öncesinde gelen büyüklerimizin çok anlattığı gibi değil açıkçası. Yani Marx zamanı gibi değil artık Almanya, eskisi gibi değil.
Doğru. İşte her şey çok daha güzelmiş. Yanımda bir yaşlı bir Türk amca vardı. O da böyle mesela söylüyordu bana. Şöyleydi, böyleydi. Eskiden yemekler böyle güzeldi. Hastanede daha ilgi alaka vardı. Daha temizdi, daha şöyleydi. Dünya zaten daha güzel bir yerde önceden. Almanya'da daha güzel bir yerde tabii ki. Anlatılanlara göre. Marx zamanı ekonomisi bambaşkaydı. Doktorların ilgi alaka süreleri uzundu. Şimdi gerçekten Almanya'daki sağlık sisteminin sarsıldığını ve sallandığını hissedebiliyorsunuz. Güler yüz var, okey, temiz bazı standartlar var ama burada da artık hızlanmış doktorlar, hemşireler. Yani hızlıca bir şeyleri yapmaya çalışıyorlar, yetişemiyorlar. O yüzden çok ihtiyaç var. Gerçekten doktora, hemşireye, laboratuvar teknisyeninden radyolojiye aklınıza ne geliyorsa yani başka sektörlerde de inanılmaz inanılmaz bir ihtiyaç var. O yüzden bu prosedürleri biraz daha kısa tutmaları gerekiyor bence. Bu da resmi dairelere bizden bir duyuru. <laughs> Türkçe ama. <laughs> Kimse anlamayacakmış. Bu arada bakın Efes Grill, Uludağ, çok fazla Türk restoranıyla Gladbeck'te karşılaşabiliriz. Yani öyle Gladbeck'e geldim, ne yerim, ne içerim, Türk restoranı var mıdır, aç kalır mıyım? Değil. Gladbeck'te şöyle bir durum var. Alman yemeği, <laughs> Alman lokantası bulabilir misiniz? O biraz şüpheli. Burada işler çok kolay. Hastane deneyimi bile, şimdi ben bunu kendi aramızda arkadaşlarımızla konuştuğumda, anlattığımda hastane deneyimi bile aslında aa ne kadar hızlı olmuş, hiç mi beklemedin acilde, biz 4 saat bekliyoruz Almanya'da acilde falan diyorlar. Evet, öyle şehirler, öyle yerler var. Gladbeck'te bu kolay oldu. Çok zorlamadı beni ama her şey farklıydı. Bizim Türkiye'de hastaneye girdik, çıktık, yattık. Yani öyle şey deneyimlerim oldu benim açıkçası. Devlet hastanesinde de, işte en özel hastanede de. Buradaki çok farklı. İkisinden de farklıydı. O yüzden hiç kimse hastaneye tabii ki düşmesin ama en azından burada doktora ya da hastaneye gittiğinizde normalden çok farklı süreçlerle karşılaşabileceğinizi bilin. Bu da benim başıma gelmiş böyle enteresan bir şeydi. Bu da bize ders oldu. Bu da bana <laughs> ders oldu. Umarım hastaneyle hiç işiniz olmaz. Olmasın. Bizim hemşire doktor çok takipçimiz var biliyorsunuz Educraft'ta yaptığımız işten dolayı. Onlara da yani hem böyle bir hikayemi anlatmış olayım hem de motivasyon olsun. Yani gerçekten çok çok fazla ihtiyaç var. Bunu bir kere bilin. Burada iki hemşire arkadaşımızla karşılaştık, tanıştık. Sohbet etmeye, kahve içme fırsatı bulduk. Gladbeck'e gelmiş onlar da burada çalışıyorlar. Onların deneyimleriyle ilgili de onlar da uygun görürse zaten bir video yapmayı bir düşünüyoruz birlikte. Hem onlar bakalım Gladbeck'i nasıl buluyorlar hem de Türkiye'den yeni gelen bir hemşirenin buradaki hastanedeki tecrübeleri ne? Ne diyecekler, ne diyorlar? Ben az çok biliyorum tabii ki ne dediklerini ama hani siz de duyun istiyorum. Onlara da çok farklı gelmiş çünkü her şey. Hemşire olarak da hasta olarak da bütün her şey farklı. Güzel tarafları da var, Zor tarafları da var. Sorumlulukları biraz daha az gibi olan durumlar var. İşte ne bileyim damar yolu açmıyorlar falan. Ama işte sorumluluklarının fazla olduğu kısımlar da var. İşte hasta bakımı kısmı, daha fazla bakım, yani hastanın bakımına daha fazla önem veriliyor olması Almanya'da. Böyle böyle farklı şeyler var arkadaşlar. Siz siz olun, Gladbeck'te de olsa hastaneye düşmeyin. İşte böyle. Hem size birazcık Gladbeck'i göstermek istedim. Hem de bu hikayeyi anlatmak istedim. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Çoktandır görüşmemiştik. Şöyle size yürüyerek, etrafı göstererek bir sohbet videosu çekeyim dedim. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Haftaya yine enteresan bir konuyla karşınızdayız. Sürpriz olsun, Instagram hesabımda önümüzdeki haftanın konusunu size anlatacağım, paylaşacağım. Ayrıca bundan sonra sürekli böyle hem şehirlerin küçük ya da büyük şehirlerin hikayesini anlattığımız hem de başka şekilde konular anlattığımız, içinde başka konuların da olduğu böyle videolar çekmeyi planlıyoruz. Umarım bu format hoşunuza gitmiştir. Bundan sonraki videolarda röportajlarımız da olacak. Hem bulunduğumuz şehri anlatacağız, hem röportajlar yapacağız, hem de size etrafı gösterip biraz motivasyon sağlamış olacağız. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz. Herkese iyi pazarlar.
But I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotions.